Dümenden Borsa kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Tüpraş Türkiye Petrol Rafinerileri hisse analizi gerçekleştireceğim. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Tüpraş'ın aracı kurum dağılımlarına göz attığımız zaman Yapı Kredi, HSBC, BOFA, TEP Yatırım, A1 Kapital ve diğer pay alışları mevcut. Satıcı kısmında İş Yatırımı, Osmanlı, QNB, Garanti, Tera Menkul ve diğer pay satışları mevcut. Son 10 günlük tabloya bakmak daha mantıklı olacaktır. Hatta son aya bakalım. En çok alan BOFA olmuş 3.3 milyon adet 4 Mart'la 12 Mart arasında, yani son 8 gün diyebiliriz. Yapı Kredi, QNB, HSBC Yatırım Finansman ve diğer pay alışları da mevcut. Satıcı kısmı İş Yatırım, Garanti, TEP Yatırım, Halk ve Gedik ve diğer pay satışları mevcut. Bilançoya göz attığımız zaman Tüpraş'ın bilançosu çok da olumlu diyemem. Satışlar %18 düşüş göstermiş. Bu da 991 milyardan 810 milyara düştüğünü gösteriyor. Esas faaliyet karı %66 düşmüş. FAVÖK %64 düşüş göstermiş. Net dönem karı %76 düşerek 77 milyardan 18 milyara düşmüş. Piyasa çarpanlarına göz attığımız zaman fiyat kazanç oranı 15,12, firma değeri bölü FAVÖK 4,34, piyasa değeri bölü defter değeri 0,98, PEG eksi 0,20. Fiili dolaşım oranı 46,49, ödenmiş sermaye 1,9 milyar, piyasa değeri 276 milyar, çeyrek trilyon liranın üzerinde diyebilirim. Şirket bilgilerine göz attığımız zaman Enerji Yatırımları Anonim Şirketi 893 milyon sermayede payı var. Koç Holding Anonim Şirketi 122 milyon, halka açık kısım 910 milyon. Toplamda 1,9 milyar gibi muazzam bir sermaye var. Ditaş Deniz İşletmeciliği ve Tankerciliği Anonim Şirketi 10 milyon ödenmiş sermayesi var. Opet Petrolcülük Anonim Şirketi 150 milyon. Körfez Ulaştırma Hava, Deniz, Kara ve Demiryolu Taşımacılığı 250 milyon. Tüpraş Trading Ham Petrol ve Petrol Ürünleri Ticareti 50 milyon. Entek Elektrik Üretimi Anonim Şirketi 950 milyon ödenmiş sermayesi var. Şimdi geçiyoruz aracı kurumların hedef fiyat tahminlerine. Şeker Yatırım 205 lira hedef fiyat tahmininde bulunurken al tavsiyesini sürdürmüş. Alnus Yatırım 200, Ziraat Yatırım 230, Yapı Kredi Yatırım 198, Gedik Yatırım 221, Ata Yatırım 220, Morgan Stanley 215 lira hedef fiyat tahmininde bulunurken al tavsiyesini sürdürmüş. A1 Kapital 219, HSBC 73 lira hedef fiyat verirken sat demiş. Galata Menkul Değerler 202 lira hedef fiyat tahmininde bulunurken al tavsiyesini sürdürmüş. Şimdi geçiyoruz teknik analize. Tüpraş Türkiye Petrol Rafinerileri Anonim Şirketi hisse senedi lot fiyatı anlık olarak 143 lira 70 kuruş. Şu anda günlük grafikteyim, her mum bir günü ifade etmekte. RSI seviyesi 43 ile 65 arasında güvenli bölgede diyebilirim. Herhangi bir al veya sat sinyali vermiyor. CCI seviyesinde de aynı şekilde eksi 17 ile 152 arasında herhangi bir al veya sat sinyali yok. Tüpraş son hafta endeksin de etkisiyle çok güzel bir yükseliş yakaladı. Bundan sonra ben yatay devam edecek diye düşünüyorum. Önümüzdeki 2-3 ay içerisinde 134 ile 162 bandına devam edecektir diye düşünüyorum.
Çünkü temettü dağıttığında da hafif bir düşüşler olacak. Bunun dengelemesi yine bu kanala geliyor diye düşünüyorum. Tabii ki de bu çizdiğim kanal tamamen benim kafamdan salladığım bir kanaldır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Fakat temettü şirketi arayanların kesinlikle bir numaralı tercihlerinden birisi Tüpraş'tır. Temettü şirketi olarak Tüpraş'ı değerlendirebilirsiniz. Yatırım kararlarınızı alırken kendi beyninizi kullanmanızı öneririm. Minimum 7-8 farklı kişiden hisse analiz videoları izleyin. Bilanço analizi yapın. Şirketin kendi internet sitesinden projelerine göz atın. Haber takibi yaparak yatırımlarınızı yapın ama her zaman uzun vadeli yatırım kafasındayım. Yani minimum 6 sene, 7 sene, 8 sene bekleyeceksin ki borsadan para kazanabilesin. 3-5 ay içerisinde 4-5 katlık bir artış yok. 3-5 ay içinde 50 katlık da paranı arttırabilirsin ama bu her zaman olmaz. Düzenli bir şekilde arttırmak istiyorsan sürekli olarak uzun vade kafasında olmalısın ve tek bir hisse senedine bağlı olmamalısın. Hatta portföyün %100'ü Borsa İstanbul'dan değil, %40 Borsa İstanbul, %40 gram altın ve gümüş, %20 de kripto para alıp satarsanız daha mantıklı bir yatırım olacaktır. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.